Türkiye çok kritik bir eşikten geçiyor. Dün bütün toplumumuz çok tedirgin bir 24 saat yaşadı ama bitmedi, hala yaşanıyor. Bir toplantıya girdiğinizde doların değeriyle toplantıyı bitirdiğinizde doların değeri değişebiliyor. Bütün bunlar siyasiler arasında, devlet ve millet sorumluluğu taşıyan liderler arasında yakın bir diyaloğu gerekli kılıyor. Bu bağlamda bu randevuyu talep etmiştim. Çok güzel bir istişare ortamında ekiplerimizle birlikte güzel bir istişare gerçekleştirdik. Son dolardaki gelişmelerle yılbaşından bu yana 5 lira arttı. Bir günde %12 dolar Türk lirası değer kaybetti. Milli ve yerli olduğunu iddia eden bir iktidar döneminde Türk lirası, yani şu al bayrağımızın üzerinde bulunan Türk lirasının değeri yerlerde sürünür hale geldi. Bunun sonucu nedir? Çok ağır bir gelir adaletsizliğidir. Böyle bir tabloda ülkenin en alt gelir grubundaki %5'lik kesim yılda arkadaşlar 5.000 lirayla geçiniyor. Asgari ücret Başbakanlıktan ayrıldığımda 476 dolardı. Bugün sabahki rakam verdikleri arkadaşlarımızın her an değişiyor. 220 dolar. Türk varlıklarını, Türk lirasını değersiz kılıyorsunuz. Türk varlıklarını ucuzlatıyorsunuz. Dışarıdaki mandacı anlayışta olanları gelip buralara bunlara konmasına sebep oluyorsunuz. Sonra da Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı bir gün vermek gerekirse ekonomik anlamda sizin bu zihniyetinize karşı önce bir Kurtuluş Savaşı vermek lazım. Onun için ben Sayın Genel Başkanımızdan ve dün Sayın Kılıçdaroğlu'ndan randevu isterken attığım tweet'te de söyledim. Gerçek bir Kurtuluş Savaşı'nı yapmak, yürütmek hepimizin önüne vecibe. Eğer önümüzdeki haftalarda dolar satışlarını veya dolar işlemlerini kontrol altına almak için kontrollü kambiyo rejimine giderlerse bu işte tam Özal'dan önceki döneme Türkiye'nin geri dönmesi demek. Bunun doğal sonuçları olarak da iki hususta daha kaygımı ifade etmek isterim. Bir, bu kötü, bu gelir dağılımı bozukluğu ve olabilecek muhtemel ödemeler dengesinin yol açacağı krizlerle büyük toplumsal huzursuzluklara şahit olabiliriz. Dün akşam bazı şehirlerimizde protesto gösterileri oldu. Burada vatandaşlarımıza da biraz önce de birlikte böyle bir çağrının olması gerektiği konusunda hep beraber mutabık kaldık. Buradan vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Şartlar ne olursa olsun hiçbir provokasyona gelmeden toplantı ve gösteri yapmak anayasal bir haktır. Bu hak kullanılabilir ama hiçbir provokasyona gelmeden hukuki olarak süreçleri tamamlanmamış kontrolsüz kitle gösterilerinden uzak durmaya çağırıyorum. Önemli olan şudur: ülkemize güvenmektir ve bizim siyasetçiler olarak, siyasi liderler olarak bize düşen görev de halkımıza güven ve teminat vermektir. Ben bu teminatı halkımıza Türkiye'de tecrübe sahibi, siyasi geçmişe sahip liderler olarak şu teminatı vermeyi hem ahlaki vecibe hem de bugünkü tarihi bir sorumluluk olarak görüyorum. Hiç merak etmeyiniz. Bütün bu duruma yol açmış faktörlerin hepsini biliyor ve onlara karşı ne yapılacağını da biliyoruz. Türkiye sahipsiz değildir.